Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dislyte isminde yeni bir online mobil oyun oynayacağız. Oyunumuz hepimizin bildiği firma Lilith Games tarafından geliştirildi. Bu firmanın bilmeyenler için iki tane çok popüler oyunu var. Başka oyunları da mevcut ama ikisi çok fazla biliniyor. Birisi Rise of Kingdoms strateji oyunu, yine online ve ikincisi de AFK Arena. Online sıra tabanlı ve oldukça fazla oyuncusu olan bir oyun. Ben de çok fazla oynadım AFK Arena'yı. Türünün en iyilerinden biri. Dislyte da AFK Arena'ya benziyor dostlar. O gibi sıra tabanlı ama müzikleri daha güzel ve grafikleri de şahane dostlar. Boyutu biraz fazla ve şu ana kadar dikey olarak oynadığım en iyi sıra tabanlı RPG'lerden biri. Kahramanlarını göstereceğim size. Kahraman tasarımlarına bakacağız ve sonra birkaç tane de maç atacağız. Oyunu indirmeden görmüş olacaksınız. Bayağıdır da beklenen bir oyundu bu arada. Ben bir sene önce falan da betasını oynamıştım. Onun üzerine sağlam özellikler eklemişler ve devam eden bir gacha sistemiyle oyunu yayınlamışlar arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu an zaten karşımda kahramanlar var. Ben de müzikleri duymak için kulaklığımı takacağım. Oyunu bence siz de kulaklığınızla oynayın. Çok daha iyi bir deneyim elde edebilirsiniz. Şu gördüğünüz Mona. Çok tatlı değil mi tasarımı? En yüksek grafiklerden oynuyoruz. Yeteneklerini görüyorsunuz. Bunun nasıl oynanması gerektiğini anlatan bir strateji penceresi var. Yeteneklerini nasıl kullanmanız gerektiğini, oyunda aynı zamanda rune sistemi tarzında bir sistem de mevcut. Hani bakın burada çok fazla seçenekte millet neler demiş, onları görebiliyorsunuz. Sosyal bir alan haline getirmişler oyunun bu tarz yerlerini. Bu bence mükemmel olmuş. Performans denilen bir olay var burada. Gördüğünüz gibi takımları görebiliyorsunuz. Hangi runikleri kullanmış, en iyi performansa sahip takımlar. Arkadaşlarınız Mona'yı nasıl değerlendirmiş, nasıl kullanmış, bunları görebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli özellikler. Yani sıra tabanlı bir RPG oyunda ben daha önce böyle özellikleri olan bir oyun görmedim. Gerçekten görmedim. Oyunun üzerinde çok durmuşlar. Runic dedim ama siz onu relik anlayın dostlar. Bakın mesela şurada boşta bir reliğim var. Bu kahramanın fighter'mış. Yani birazcık daha uzun süre hayatta kalması gerekiyor. Savunmasıyla saldırısı dengeli olabilir. O yüzden HP ve atak reliksini buna ekleyebilirim. Bu şekilde bazı şeylerini de gördüğünüz gibi geliştirebilirsiniz dostlar. Mesela hemen upgrade yapayım. Level 11'e arttırayım. Bendeki diğer kahramanlara da göz atalım ve favori kahramanımı göstereceğim size. Selene. Bu benim birazcık, nasıl desem size, support kahramanım gibi bir şey ama güzel. Üçüncü kahramanımız Brian. Bu da support kahraman ama üçüncü yeteneğin hasar çok fazla. Bunu da bazen kullanıyorum. En sevdiğim Druid Anubis. Çok sağlam. Gerçekten çok sağlam. Bunun özellikle pasifine bayılıyorum. Pasif diyorum bakın. Karakterlerin pasifleri de çok önemli dostlar. Aynı bir MOBA oyunu oynarmış gibi pasiflerine de dikkat etmeniz lazım. Karşınızdaki rakibi de analiz etmeniz gerekiyor. Hemen buna da bir tane relic ekleyelim dostlar.
Buna uygun bir relic değil ama yapacak bir şey yok. Helen support, bu da yeni çıktı. Can basabiliyor takımıma. O yüzden bunu da mutlaka takımda bulunduruyorum. Bunu şu an için kullanmıyorum dostlar. Ama bunun da toplu saldırı yeteneği güzel. Bunu da şu an için kullanmıyorum. Bu da fighter. Tasarımını çok beğeniyorum bunun da. Evet, kahramanları gördünüz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken ilk şey sizce nasıl? Modellemeler, tasarım, grafik, özellik, anlattığım her şey hoşunuza gitti mi? Size hitap ediyor mu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir story'de ilerleyelim. Bakalım bizi neler bekliyor. 2'de 6'daymışız. Takımınızı bu şekilde oynayabilirsiniz. Tavsiye edilen şekilde de sıralayabilirsiniz. Ben şimdilik şu takım kombinasyonu ile ilerleyeceğim. Bu hoşuma gidiyor. Bana bunu tavsiye etmiyor. O cüceyi tavsiye ediyor. Onu al takıma diyor ama ben şimdilik böyle ilerlemek istiyorum. Yetenek animasyonlarına bayılacaksınız. Ben bayıldım. Grafikler şahane. Evet, şimdi support karakterleyiz. Şunu kaç wave? Bir wave. O yüzden üçüncü yeteneklerim en güçlü yeteneklerim olduğu için tek wave, yani tek dalgada tüm yeteneklerimi kullanabilirim. O yüzden bunu çatırdatacağım hemen. Yüksek ihtimal tekleyeceğiz zaten. Yok, tekleyemeyecekmişiz. <laughs> Bu üzdü biraz. Şu bakın yeşil gösteriyor. Diyor ki bu karakter buna patır patır vurur. En yüksek hasarı bu yeşil gösterdiğini atar. Hemen şöyle sallayalım ultimate'imizi. Zaten alan yeteneğimiz. Ama o adama da çok az vurduk be. Hemen şunu yine sallayalım. Üçüncü yetenekleri atıyorum hepsinde. Bunun da animasyonunu çok seviyorum. Bu da sağlam vurdu. Bu bitirici vuruşu yapar mı? Bu cam basıyor tüm takıma. Cam basmayalım. Direkt hasar. Çünkü Anubis'in şimdi en sevdiğim kahraman Drew Anubis. Şimdi Anubis. İsmini bile okuyamıyorum. Anubis. Dilim dönmüyor. Şimdi Anubis'in en sevdiğim özelliği başlayacak, buna vuracak, bunu öldürdü ya diğerine kayacak. Bunu da öldürdüyse diğerine kayacak. Yani 3 tane öldürdükten sonra kayıp öldürebiliyor. İzle. İzle şimdi. Harekete bak. Çat. Çat. Al işte onu öldüremedi. Onu öldürse üçüncüye de kayacaktı. Hemen şuna düz basic bir atış atalım. Boss savaşları çok zor bu arada. Oyun basit değil. Özellikle ilk 2 story, 3 story, bu storylerde bile zorlanabiliyorsunuz. Yani ilerleyen level'larda zorlanacaksınız diye bir şey yok sadece. Bunda da çok rahat zorlanılıyor. Birazcık şöyle speed'imizi arttırdık. Şu ikili vuruşu arttalım. Öldürmese bari. Oo, çok sağlam vurdu. Hemen canlayalım biz en iyisi.
I hope my voice doesn't mesmerize.
Takımınızı dengeli dizmek çok önemli dostlar. Daha fazla dislyte videosu isterseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka çekerim sizin için. Hemen şununla şunu bir öldürebilirsek güzel olur. Güzel.
Bu atağımızı arttıracak. Yeteneklerinizi de oyuna girmeden önce inceleyin mutlaka. Kahramanlarınıza göz gezdirin dostlar. Şunu da öldürelim. Ve bu yarışmayı bitirelim. Gacha sistem olduğu için maalesef kahramanları gachadan çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu arka plandaki müzik çok güzel. Friend sistemi aynı AFK Arena'da olduğu gibi birbirinize destek olduğunuz için çok önemli. Gördüğünüz gibi yukarıda sürekli olarak konuşuyorlar arkadaşlar. Mutlaka Türkler de mevcuttur. Oyun çok akıcı zaten. Birbirlerine arkadaş ekliyorlar. Yine klan kurabilirsiniz. Chat'te Türkçe seçeneği var mı acaba? Çok merak ediyorum. Yok maalesef. Chat'te Türkçe seçeneği yok. Olsa güzel olurdu. AFK Arena Türkçe mesela. Türkçeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şunlarımızı toplayalım hemen. Burada ne var? Tamam, bunu da toplayalım. Aa, ben ön kayıt ödüllerini almamışım. İlk iki günü aldım. Başka toplayabileceğim ödül var mı? Bunları neden topluyorum? Gacha sisteminden bir şeyler çıkartabilirsek güzel olur. En azından farklı kahramanları da göstermiş olurum. Şunu bir açalım. Bu bizim enerjimiz. Oyunda enerji sistemi var. Çok önemli değil ama her türlü yetiyor. Free paketimizi de alalım. Paket fiyatlarını incelemek ister misiniz? Moraliniz bozulsun mu? En pahalı paket 1700 lira. Pay to win unsur var mı? Mutlaka vardır ama ileri derece olduğunu düşünmüyorum. Şu Eko'ya giriyoruz. Eko'dan gacha bölümüne ulaşıyoruz dostlar. Ben de şu an 5 tane o karttan var. Yani çevirme yapabileceğim karttan var. Bu arada şu ilk başta gördüğünüz kahraman var ya, şu an oyunun en OP kahramanı gibi bir şey. Herkes onu çıkarttığı zaman aşırı seviniyor. 10 tane olsa güzel olurdu. Bunlardan da hiçbir şey yok. Oyunun gacha sistemini de göstereceğim. Çok güzel. Hemen şöyle bir tane çevirelim. Bak şöyle DJ gibi. Ve cidden ritim tutturabiliyorsunuz ha. Neyse, çıkart bakalım baba. Ver bakalım. 4 tane daha çekeceğiz. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız. Oo, çok tatlı duruyor. Thank you. Çıkı çıkı çık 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 çık. Hadi bakalım. Animasyonlar mükemmel. Ben bayıldım oyuna. Bir süre oynayacağım yani. Lan senden vardı zaten ya. Allah kahretsin ya. Aynı şeyden çıktı mı sinirleniyorum. Bak şöyle tam tur çizince çok efsane oluyor. Oo, Leon. Bu da çok havalı duruyor. 2 tane daha kaldı. Hadi gülüm. Çıldıracağım ama ya. Geliştirebiliyorumdur umarım bunları da. Hadi lan. Şu millete çıkandan Facebook gruplarında görüyorum. Herkes ondan çıkmış. Çok canım istiyor. Hadi çık ondan. <laughs> Ekrana sığmadı. Liao. Yeni esperlerimiz var ama bunları geliştirebiliyor muyuz? Relik takamıyoruz. Bir de şöyle dalga bir şey çıkmış. O neyse artık. Şunu çok merak ediyorum. Çok garip duruyor. Tasarımlarına bakar mısınız? Yani dikey oyun oynamak da zevkli gençler be. Gerçekten zevkli. Sonra bir de şunu çıkarttık değil mi? Nasıl bir şey ya? Bu savunmacıymış. Bu fighter'mış. Bu da fighter'mış. Güzel. Hadi lan senin dediğin gibi yapayım.
Diğerlerini geliştirebiliyor muyum acaba? Zaten al demedi. Neyse. Başlayalım bakalım. Tek wave olacak yine. O yüzden ultimate'lerimi kullanabilirim. Ya da kullanmasam mı? Kullanmayayım bakalım. Bir düz girelim. Ah, atak up yapsaydım keşke. Düz devam edelim. Bir speed uplayalım. Bunu ne yapsak? Bunu acaba kullanalım. Bunun ultimate'ini kullanalım. Bunun hasarını unuttum. Sağlam hasar veriyor. Bunun da pasifi güzel. Şöyle arkadakilere ikili çalışalım. Oo. Öndeki sıraya da vurdu. Yani benim bile daha keşfedemediğim özellikler var. Oynamış olmama rağmen oyunu. Ne yapalım? Şöyle vuralım. Şunu öldürebilirdim aslında ama. Oha be. Kahretsin ya. Bu hiç olmadı. Bu gerçekten canımı sıktı. Şunu öldüreceğim. Gördüğünüz gibi zorluyor gençler. Yani daha Stage 2'deyim. Stage 2'nin 7. bölümünde. Boss'u siz düşünün. Öldürmeseydi ultimate kullanmayacaktım ama öldürdüğü için mecbur ultimate kullanacağız. Şöyle canlar çok az. O yüzden şöyle canlarımızı bir yenilememiz lazım. En iyi takım oluşturanları bir izlemek lazım ya. Bu tarz oyunlarda hani oyunu deneyimleyenlerin tecrübesi çok önemli. Abi direkt saldırmam lazım. Canlarımız çok az. Hani düşürebildiğimiz kadar düşürmem lazım da. Abi bunlar da nasıl denk geldi? Hiçbirine doğru düzgün hasar vuramıyoruz. Neyse 3-4'e 2'yiz şu an ama birimizin canı çok az zaten. Güzel vuramadı. Atak arttırmayalım. Direkt yine düz dalalım. Bu arada otomatik yetenek kullanmaya falan ayarlayabilirsiniz. Savaş hızını da arttırmanız mümkün dostlar. Klasik etkinlikleri yaparken güzel olur. Oğlum bu ölmedi miydi lan? Sen ölmedin miydi oğlum? Aa, benim Anubis'i çıkartmış takımdan. Bu saçmalık. Anubis bir kere çok iyi yani. Yani önerdiği takım ben beğenmiyordum. Göstermek için yaptım size. Saçmalık yani. Anubis olsa şu an en azından onun 3. yeteneğiyle birçok şey değişebilirdi. Ama şunu söylemem lazım. Animasyonlar oldukça güzel. Grafikler mükemmel. Zaten siz de gördünüz. Dikey bir online oyun arıyorsanız, arkadaşlarınızla ekip kurup, lonca kurup en iyi takımı kurmak için savaşmak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Ama aksiyon RPG tarzında bir şey arıyorsanız size hitap etmez dostlar. AFK Arena oynayanlar Dislyte'a doğru geçmeye devam ediyor arkadaşlar. Siz de belki seversiniz. En azından belki Discord kanalımızda, Discord sunucumuzda oynayacak arkadaşlar yeni loncalar kurmak isteyebilirsiniz. Discord sunucumuzu açıklama kısmında bıraktım. Gelin oraya. Ben Dislyte oynayacağım. Benimle beraber oynamak isteyen var mı? Lonca kuralım falan deyin. Bence kendinize arkadaş bulabilirsiniz dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.